Selamun aleyküm.
Hayırdır siz kimsiniz ya?
Merhaba.
Tıraşa geldik kardeşim.
Abi sıra var, randevuyla alıyoruz.
Senin adın ne?
ERDİ.
Geç şöyle, geç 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 geç.
ERDİ. Senin kafanı kırarım. Dalga mı geçiyorsun lan bizle? Bak sosyal mesafe falan dinlemem, veririm odun ha.
Amirim.
Ne?
Sizin de kulak arkalarınız uzamış biraz. İsterseniz kabasını alayım.
Yaklaşma bana.
Tamam.
Tamam. Geri zekalı.
Yürü yürü.
Yürü lan hadi.
Ya yürü. Geç.
Bırak lan, bırak bırak elindeki makası falan. Bırak oraya.
Amirim.
Bırak lan git. Lan bırak. Yürü. Gel buraya. Gel buraya.
Hadi geçin bakalım, geçin.
Dedik lan sana. Bir kere söyle. Bir kere be. Bir kere.
Geç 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 geç.
Niye bağırıyorsun? Ha, dövdük mü seni? Ne oldu?
Lan. Çık bakayım oradan. Çık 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 çık.
Var mı lan?
Yine mi sen lan?
Kim, ben mi?
Yok ben.
Aa! Vallahi o.
Tanışıyor muyuz abi?
Lan gerizekalı. Sen bizden.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Abi ben oynatmıyorum ki. Ben de arkadaşlara bakmaya geldim.
Yok ya. Demin benden para almadın mı?
Demin senden para mı aldım? Sen polis misin?
Maalesef birader.
Hay ben şansıma tüküreyim ya. Abi ne olacak şimdi? Yine mi ceza yazacaksınız?
Yok ya. Seni çok uğraştırdık kaç gündür. Bu seferlik affedeceğiz.
Sahi mi?
Değil tabii lan angut herif seni. Oğlum ne yapıyorsun, manyak mısın? Vurmadan deli misin? Nesi ya? Allah Allah. Öf.
Başkomiserim. Hayırlı sabahlar.
Lan ERDİ?
Of çok güzelmiş.
Sen mi gönderdin lan bunları?
Kızma ne olur başkomiserim. O kadar uğraştırdım seni. E bir helalleşelim istedim ben de.
Helalleşeceksin lan benimle yüzsüz.
Bak, bak işte böyle yapıyorsun diye karşına çıkmadım. Yoksa gelir o ellerinden öperdim. Biliyorsun ayrı severim seni.
ERDİ.
Çok güzelmiş.
Defol git bak, elimden bir kaza çıkacak. Yeter lan.
Bak ya. Gidiyorum zaten başkomiserim. Ekmeğimi güneyde arayacağım artık. Ama merak etmeyin. Dönerim tekrar geri. Daha çok macera yaşarız. Ha bu arada sular temizdir ha. Afiyetle içebilirsiniz. Lokum da kendi imalatımız. Yedikçe beni hatırlayın. <laughs>
Ne lokumu? Ya yemesenize be.
Ne?
Ya bunu niye manatıymış? Niye hemen dalıyorsunuz ya?
Ha?
Zehirlidir onlar.
Ama yedik.
Boğazımıza dizdin Hüsnü. Ay.
Yiyin yiyin.